Dabbetü'l Arz için Cenab-ı Hak kitabında tükellimühüm diyor ya, onlarla konuşacak. Onlarla konuşması nasıl olacak? Nereden çıkacağı ile ilgili farklı yorumlar var. Mesela Dabbetül Arz'ın Mekke'de Safa Tepesi'nde kayanın yarığından çıkacağını da söylüyorlar. Bunun büyük bir canavar mı? Çok büyük bir canavar mı? Yoksa işte bir merkep, bir eşek büyüklüğünde bir hızlı giden, süratli, hiç görmediğimiz bir varlık mı? Yoksa çok mikro organizma dediğimiz çok küçük bakteriler var ya, mikrop, virüsler. İşte Ebola virüsü, AIDS virüsü, kuş gribi gibi. Bunlar normalde mikroskopa koyduğunuzda 10.000 kat büyütünce küçücük görülebiliyor. Gözle görülemiyor bu mikroplar. Ama çabuk yayılıyor. Bir bakıyorsun ta grip bütün şehri almış. Okullarda çok duyarsınız. İşte okulda grip salgını var. Veya işte affedersiniz, özür diliyorum, böyle kaşıntı hastalığı olur. Başında bit olan vücudunda. İşte genelde hayvanlarla beraber yaşanan köylerde filan çok olur. Hani kendini koruyamazsın fazla. O mikroplar, küçük bakterilerin de Dabbetü'l Arz olabileceği. Ama bu kardeşlerim bir müddet sonra böyle insanlığı tehdit eden bir virüs olacak. Bugüne kadar çıkanlar Dabbetü'l Arz mıdır? Eğer o küçük mikroplarsa, küçük bakteriler, virüslerse eğer, şu ana kadar çıkanlar Dabbetü'l Arz diyebilir miyiz? Ona net bir şey söyleyemiyoruz. Niye? Onu bilsek zaten kıyamet gelmiş demektir. Kıyamete çok yakın çıkacak bunlar. Kıyamet ne? Yer patlayacak. Bu toprak ortası olduğu gibi ateş. Topun üstündeki meşin yuvarlak gibi ince bir deri var toprak dediğimiz şu ağaçlar, denizler filan var ya, hepsi 16 kilometre kalınlığında. Yeryüzünün en kalın kabuğu, yani deri diyelim, en kalın yeryüzünün kabuğu 85 kilometre. 100 kilometre kalınlığında yeryüzünde bir tabaka yok. Hepsi 85. Ama dünyanın çapı, yani toplam baştan sona içten aşağı doğru iniş çapı 13.000 kilometre. 100 kilometre ney? 13.000 ney? 130'da biri. 130'da biri. Bak şimdi, bunun içi olduğu gibi eritilmiş ateş. O volkanlar var ya, yanardağlar. O yanardağlar sizin hapşırdığınızda ağzınızdan çıkan toz zerrecikleri gibi bir şey. Dünyanın içindeki ateşe göre. Dünyanın içi olduğu gibi ateş. Yani şu anda denizler, okyanuslar var ya, O ya, sıcak bir tavanın üstüne koyduğunuz bir tutam yağın caz diye erimesi gibi. Bütün sular bir saniyede coz diye buhar olur. Ya okyanusları düşünün. Dünyanın içindeki ateş var bu şu anda. Biz ateşin üstünde oturuyoruz. Dünyanın içi olduğu gibi bu. Hepsi 100 kilometre hayat denilen şey. O 100 kilometrenin de son 2 metresinde toprak var. 2 metre. Kilometrelerce taş, kum, başka şeyler. Sıcak sular filan. Kıyamet kopması büyük bir olay. Kıyamet büyük bir hadisedir diyor zaten. Müslümanın içinde böyle bir şey olmalı. Yani biz kıyamet kopacağına inanıyoruz. Ya Rabbi beni o günlere bırakma ya Rabbi. Zaten kardeşlerim daha önceki dersimde de söyledim. Allah bize acımış o korkunç patlamaları, gökten semadaki o gök taşlarının, gezegenlerin dünyaya çarptığı ve dünyanın paramparça olduğu o günleri biz görmeyeceğiz. Niye? Müslümanlardan hiç hayatta kalmayacak diyor. Allah o korkunç sahneleri bize göstermeyecek. Ne gibi? Hani küçük çocuğunuzla bir sinemaya gidersiniz. Filmin sonunu bilmiyorsunuz. Ama filmde bir korkunç sahne var. Çocuğun içine kötü korku gelir diye gözünü kapatıyorsunuz ya. Oğlum sen bu sahneye bakma diyorsun. Pardüsenin altına alıyorsun ya 3 yaşında torununu. Ha, Allah da Müslüman kullarına o korkunç vel adiyati zabhan fel muriyati kadhan fel mughirati subha fe etharne bihi nek'an fe vesadne bihi cem'a. Ne muhteşem manzaralar. İzâ zulziletil arzu zilzâleha. Yeryüzü zangır zangır titrediği zaman diyor. Öyle 7 şiddetinde, 8 şiddetinde deprem değil. Binaları değil, dağları dibinden söküp atacak. Sarsıntıya bak. Ya bu sahne var ya, Kur'an ayeti ha. Siz bunu hikaye gibi dinlemeyin. Aman canınızı seveyim. Allah'ın ayeti bu. Yeryüzü öyle bir sarsılacak ki, vallahi o koca Ağrı Dağı var ya, dibinden dişin sökülüp fırlaması gibi Ağrı Dağı'nın dibiyle söküp fırladığını düşünün. Ve onun düştüğü yerde ölen insanın nasıl öldüğünü düşünün. Allah bunu Müslümana göstermeyecek. Allah'ım sana hamdolsun ya Rabbi. Kardeşlerim, Dabbetü'l Arz işte bu olayların finalinden önce çıkıyor.
Bir virüs müdür, bakteri midir, bir canavar mıdır bilmiyoruz. Ama sonuçta yerden çıkan dabbe, arz yer zaten. O dabbenin kardeşlerim yeryüzüne hızla yayılması. Nasıl bir hızla? Bir ucundan bir ucunu dünyanın bir anda ulaşacak. Salgın gibi. Ve Müslümanlarla konuşacak. O hastalık sana gelince o bela, o dabbe, o canavar seni tutacak. Diyelim ki hayvan, affedersiniz. Canavar, korkunç. İnsanın aklını oynatan bir canavar. O seni tutacak. Diyecek ki sen korkma, ben senin Müslümanlığını müjdeliyorum. Sen Allah'ın şu anda içine iman bıraktığı müminlerdensin. Senin benden korkmana gerek yok diyecek ve sen ondan korkmayacaksın. Ha, anlayacaksın ki bu bana zarar vermeyecek. Ama kafir olanları ve münafık olanları tuttuğunda, hani düşman gibi bakar ya insan. Sevdiğin insana ne diyorsun? Çocuk korkmuş, yavrum korkma benden sana zarar gelmez diyorsun ya. Dabbetü'l Arz Müslümanlara öyle diyecek. İçinde imanı olana. İmanı olmayana düşman gibi saldıracak. Korkacak insan, dili boğazına akacak, nefes alamayacak. Ona da diyecek ki seni millet Müslüman zannediyordu ama sen münafıksın diyecek. Aman ya Rab. O münafık olduğunu anlayacak. Kafire de diyeceksin ki sen kafirsin. Yani Dabbetü'l Arz ne yapacakmış yeryüzünde? Müslümana Müslüman olduğunu söyleyecek. Şimdi ben size çok özür diliyorum, birinizi kaldırsam sen kafirsin desem kabul eder misin? Hayır. Niye? Sen ne biliyorsun kardeşim? Benim kılığıma, kıyafetime bakıp haşa sen nasıl bana bu saygısızlığı yaparsın? İtiraz edersin. Ve haklısın da. Ama Dabbetü'l Arz öyle değil. Çünkü ben sizin şu anda kaburgalarınızın içindeki kalbinizde nasıl bir iman var bilmiyorum. Bana göre siz hepiniz Müslümansınız. Elhamdülillah. Ben kendimin de Müslüman olduğuna inanıyorum. Ben de diyorum ki ben Müslümanım. Ama Dabbetü'l Arz beni de tutacak. Hacı hoca torpil yok. Öyle alkışla malkışla adam kurtulmuyor. Öyle şarkılı, türkülü, sazlı, cümbüşlü ilahilerle Sırat Köprüsü geçilmiyor. Beni de tutacak.
Benim de korkumdan böyle yüzüm sapsarı kesilecek, nefes alamayacak durumdayım. O anda o Dabbetü'l Arz beni tuttu. Diyecek ki seni millet hoca zannediyordu ama sen pis bir münafıksın diyecek. Belki, Allah korusun. Belki de diyecek ki sen içinde iman olan bir Müslümansın. Ya Rabbi, bizi Dabbetü'l Arz'ın çıkacağı güne bırakma ya Rabbi. Allah'ım, çünkü Sırat Köprüsü'nden önce ne olduğunu öğreniyorsun. Ne zor bir şey. Hangimiz Müslüman çıkacağız? Hangimiz kafir olacağız? Şu anda belli değil. Çünkü belki o sabah kahvaltı yaparken ağzından bir söz çıktı. Kocanla tartıştın. Hanımla tartıştın. Günlük hayatta oluyor. Senin gittiğin cennete ben gitmem dedin. Tartışma büyüdü. Ağzından bu söz çıktı. Bu söz ne? Bu söz insanı kafir eder. Karşınızda kavga ettiğiniz hangi düşman olursa olsun, bırakın kocanızı, kaynananızı, gelininizi, damadınızı. Karşınızda kavga ettiğiniz kim olursa olsun, sakın bir Müslümana senin gittiğin cennete ben gitmem demeyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.